Mardin'de elektrik kesintileri yüzünden kentte çıkan olaylar Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın gündemindeydi. Kaçak elektrik kullanımının yüksek olduğunu belirtti Yıldız. Ödeme kolaylığı yapılacak, yeter ki ödemek istensin dedi.
Biz hiç para ödemeyelim ve biz para ödemeden bu elektriği alalım denirse bunun doğru bir teklif olmadığına inanıyoruz.
Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın gündeminde Mardin'i karıştıran elektrik protestoları vardı.
Sulama birliklerinin, çiftçilerimizin dağıtım şirketine bir ödeme takvimi teklifinde bulunmaları halinde sonuna kadar bu teklif değerlendirilecektir.
Mardin'de eylemciler elektrik kesintilerini protesto için günlerce eylem yaptı. Son olarak da hükümet konağı taşlandı. Ne cam ne de çerçeve kaldı. Kaymakamın aracı da öfkeli kalabalığın hedefindeydi. Çiftçilerin eyleminde Mardin'e çıkan tüm yollar barikatlarla kapandı. Peş peşe yaşanan olayların ardından Enerji Bakanı Taner Yıldız sorunun çözülmesi için ödeme takvimi önerdi.
Ben ödeyeceğim ama 10 lira borcum var. 20 lirasını şimdi ödeyeyim, 30 lirasını takvime bağlayayım, gerisini de şöyle yapalım diyecek bir bize teklifin gelmesi lazım.
Taner Yıldız çiftçilere tarımsal destek seçeneğini de sundu.
Tarımsal destekten ödemek istiyorum diye bir satır yazı vermesi halinde çiftçimizin onun elektriği açılacak. Bazı yerlerde bu teklife uyanların elektriğini dün akşamdan itibaren açtık.
Yeni ödeme seçenekleri bir alternatif getirdi. Ancak Mardin'de elektrik gerilimi hala yüksek.